Bu görmüş olduğunuz şahane tabloları sıfırdan yaptım desem. Bu tabloların zeminine duvar kağıdı kullandım. Yani annemin evinde çok önceden kullandığı bir duvar kağıdı vardı. Onu değerlendirmek istedim. E, elli yetmiş ölçülerinde kullanıyorum. Bir kitapta duvar kağıtlarını kenarlarından beşer santim kalacak şekilde kesiyorum. Sonrasında elli yetmiş boyutlarında çıtalarımı oluşturuyorum. Çıtalarımı zımba yardımıyla birleştiriyorum. Aynı sistemi dış çıtalar için de kullanacağım. Aynı şekilde ölçüleri alıyorum. Dış çıtaları da oluşturuyorum. Zemini oluştururken duvar kağıdı kullanmak istedim. Kalan duvar kağıtlarını değerlendirmek için ama tabii siz farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Aslına bakarsanız hayatımda ilk defa <laughs> zımba makinesi kullanıyorum ve çok sesli, yani o zımbaların atışı korkutuyor açıkçası biraz. Yani çok alışkın olmayan bir insan için biraz ürkütücü. Oldum olası zaten bu tarz aletlerden hep korkmuşumdur ama bir cesaret yaptım. Çıtamın dört bir yanını zımbalayıp sabitledikten sonra, e, kestiğim duvar kağıdına monte etmeye başlıyorum. Aynı şekilde beşer santim pay bırakmıştık ya, o paylardan kıvırarak, e, zımba yardımıyla birleştirmeyi tamamlıyorum. Birleştirme işlemi bittikten sonra, e, tuvali duvarla aynı renge boyuyorum. Siz, e, tabii boyamaya da bilirsiniz. Beğendiğiniz bir, e, zeminde olabilir. Dış çıtaları iç çıtalardan bir iki santim fazla olacak şekilde ayarlıyoruz ve zımbalıyoruz. Aynı birleştirme yapıyoruz ve ahşap macunuyla aralarda kalan boşlukları kapatıyoruz. Kuruduktan sonra zımparalıyoruz. Bakmayın videonun bu kadar hızlı ilerlediğine, yani üç dört günümü aldı hemen hemen bunların hepsini tamamlamak ve zorluydu açıkçası. Dış çıtalarımızı tamamen kuruyup zımpara yaptıktan sonra bu şekilde, e, acı kahve tonunda boyamak istedim. Ve sonrasında tuvalimi zemin rengi kuruduktan sonra fotokopi kağıtlarını alta yerleştiriyorum. Üstüne de çıktı aldığım, e, yazıları yerleştiriyorum. Yani bu yöntemle, e, dilediğiniz her şeyi bu şekilde tuvale dönüştürebilirsiniz. Dilediğiniz yazıyı resme. Çıkardığım çık-, çıktının oynama yapmaması için, yazılarda kayma olmaması için bu şekilde bantla sabitliyorum. Sonrasında aldığım çıktının üzerinden sivri uçlu bir kalemle geçiyorum ki fotokopi kağıdı yardımıyla, e, yazım desenim alt kısma tuvale geçebilsin. Ve ardından dış çıtalarda kullandığım o rengi, tonu, e, iç kısımda da yazılarda da kullanmak istiyorum. Bu şekilde, e, ince uçlu fırçalar kullanıyorum ve taşırmadan düzgün bir şekilde boyamaya başlıyorum. Sabırla bir şeyler yapmayı çok seven insanlar için gerçekten terapi niyetine oluyor bu tarz şeyler. Yazıların içini güzel ve düzgün bir şekilde doldurduktan sonra kalan boyamı bu şekilde fırça yardımıyla püskürtüyorum. Ve sabırla yaptığım tablomun son hali bu şekilde oldu. Bu sözü belki her yaptığım proje için söylüyorum ama hepsi benim için çok değerli. Çok içime sinerek yaptığım bir proje oldu. Siz nasıl buldunuz?